Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde bir tane pompa sorusu çözeceğiz. Sorumuz geçen ders çözdüğüm soruyla aynı fakat bir farkı var. Bu sefer P'den B'ye akım var. Yani P'den R'ye su aktarmaya çalışıyoruz. Bakın kod olarak P haznesinin kodu altmış metre, R haznesinin kodu yüz metre ve B noktasına da pompa yerleştireceğiz. R A borusunun uzunluğu iki bin metre, çapı sıfır nokta üç, sürtünme katsayısı sıfır nokta sıfır iki. Aradaki B A arasında üç tane boru var. Bunlar paralel sistemler. Bir tanesi dört bin metre uzunluğunda, bir tanesi bin metre uzunluğunda, bir tanesi yine dört bin metre uzunluğunda. Çapları sıfır nokta iki, sürtünme katsayısı sıfır nokta sıfır iki. B P arasındaki boru bu da iki bin metre, çapı sıfır nokta üç, sürtünme katsayısı sıfır nokta sıfır iki. Ve P'den B'ye giden debi yüz litre bölü saniye. Öncelikle soruyu nasıl yapacağız? R A'daki yük kaybını yine bir öncekinde olduğu gibi bulabiliriz. R A'daki borunun kesit alanı pi çarpı sıfır nokta üçün karesi bölü dört, sıfır nokta sıfır yetmiş bir metrekare olarak buluyoruz. R A'nın hızı nasıl buluruz? Buradaki debi bölü sıfır nokta sıfır yetmiş bir, bir nokta dört yüz sekiz metre bölü saniye çıkıyor. Buradan da aradaki yük kaybını sıfır nokta sıfır iki bölü sıfır nokta üç çarpı bir nokta dört yüz sekizin karesi bölü on dokuz nokta altmış iki çarpı iki bin metre dediğimiz zaman on üç nokta kırk sekiz metre buluyoruz. Bir önceki videodaki soruyla arasındaki fark A noktasının piezometre kodu. Bakın su P'den B'ye, B'den A'ya, A'dan da R'ye gittiği için A noktasının piezometre kodu bu sefer neden büyük olmalı? R haznesinden büyük olmalı. Şekle aldanmayın. Şekil yersel bir görüntü olabilir. Ama piezometre kodu enerji ile ilgili olduğu için yüksekte olması gerekir. Bakın bu noktanın kodunu toplayarak buluyorum. yüz artı on üç nokta kırk sekiz, yüz on üç nokta kırk sekiz diyorum. Daha sonra A B arasındaki yük kaybını bulmam lazım. Bunun için de üç borunun yük kaybı eşitliğinden gidiyorum.
Birinci borudaki yük kaybı eşittir ikinci borudaki yük kaybına, o da eşittir üçüncü borudaki yük kaybına. Aralarındaki fark ne? İkinci borunun uzunluğu bin metre, diğerlerininki dört bin metre. Geri kalan tüm özellikleri aynı. Bu denklemde gerekli sadeleştirmeleri yaparsam dört V birin karesi eşittir dört V üçün karesi, o da eşittir V ikinin karesi çıkar. Buradan da iki V bir eşittir iki V üç, o da eşittir V iki olarak buluruz. Bunu bulduktan sonra debilerin eşitliğine gitmem lazım. üç borudaki debilerin toplamı bize sıfır nokta bir metreküp bölü saniye vermesi gerekiyor. Birinci borunundaki debinin değeri, ikinci borudaki debinin değeri, üçüncü borudaki debinin değeri eşittir sıfır nokta bir. Birinci boruyu işte pi çarpı sıfır nokta ikinin karesi bölü dört çarpı V bir artı pi çarpı sıfır nokta ikinin karesi bölü dört çarpı V iki artı pi çarpı sıfır nokta ikinin karesi bölü dört çarpı V üç diyorum ve sıfır nokta bir eşitliyorum. Burada üç bilinmeyen var. Çözmemiz zor. O yüzden yukarıdaki V iki ve V üçü V bir cinsinden yazıyorum. Bakın bunları da yazdığımız zaman V bir hızını ve V üç hızını sıfır nokta yedi yüz doksan beş metre bölü saniye buluyoruz. V iki hızını da bir nokta beş yüz doksan bir metre bölü saniye buluyoruz. Bunlardan herhangi birinde yük kaybını bulursam şayet A B arasındaki yük kaybını da bulmuş olurum. Bunlar da on iki nokta doksan bir metre çıkıyor. Peki akım B'den A'ya olduğu için B noktasının piezometre kodu ne olması lazım? A noktasının üstünde olması lazım. O halde burada bulduğumuz değeri de buna topluyoruz. Burası da yüz yirmi altı nokta otuz dokuz metre çıkıyor. Şimdi gelelim pompanın sağ tarafına. Pompanın sağ tarafını bulabilmek için P'den B'ye bir akım olduğu için P noktasının piezometre kodunun B noktasının piezometre kodundan büyük olması lazım. A R arasındaki borunun özellikleriyle P B arasındaki borunun özellikleri aynı olduğu için az önce bulduğumuz yük kaybını, R A'daki yük kaybını P B cinsinden de yazabilirim. Dolayısıyla P B'deki yük kaybı ne kadar? on üç nokta kırk sekiz metre. Pompanın sol tarafını bulmuştuk. yüz yirmi altı nokta otuz dokuz metre diye. Bir de pompanın sağ tarafını bulalım. Buradaki de bakın piezometre kodu düşükte. Neden düşükte? altmıştan düşükte. altmış eksi diyorum. on üç nokta kırk sekiz. Bu da altmış, kırk altı nokta kırk iki metre çıkar. Bakın bu ikisi arasındaki fark.
Bu iki nokta arasındaki fark pompayla yükseltilebilir. Çünkü akım P'den B'ye, B'den A'ya, A'dan da R'ye gidiyor. Burada tek gidemeyeceği nokta neresi? B'den şu anda A'ya gidemez. Ama aradaki maviyle çizdiğim noktayı pompa ile yükseltirsem şayet bu durumda akım P'den R'ye kesintisiz bir şekilde yüz litre bölü saniye olacak şekilde hareket eder. Bakın burada aradaki fark ne kadar? yetmiş dokuz nokta doksan yedi metrelik bir basma yüksekliğine ihtiyacım var. Soruyu şöyle devam ettirelim. Verimi sıfır nokta yedi olan bir pompanın gücü ne olmalıdır diyoruz. Burada Q çarpı H çarpı gamma bölü sıfır nokta yedi verim katsayısını kullanıyoruz. Bir de bölü de yetmiş beş var arkadaşlar. Bu da yetmiş beş buhar beygirine çevirmemiz için gerekli olan katsayı. Tüm değerleri yerine yazarsak şayet yüz elli iki nokta otuz yedi buhar beygirine sahip bir pompa kullanmamız gerektiğini görürüz. Pompa yüksekliğimiz yetmiş dokuz nokta doksan yedi metre. Pompanın gücü de yüz elli iki nokta otuz yedi buhar beygiri. Pompa soruları ile ilgili ilk sorumuzu yaptık arkadaşlar. Daha ilerleyen videolarda yine bunlarla ilgili sorular çözebiliriz. Önümüzdeki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.